Beklentilerden güçlü gelen perakende satış verisi sonrasında hisse senetlerinde negatif bir görünüm hakimdi. Açıklanan veri geçtiğimiz 8 ayın en güçlü perakende satış verisi olurken aylık bazda %1'lik artış beklentisine karşılık %1,3 olarak açıklandı. Veride incelenen 13 perakende sektörünün 9'unda artış olduğu gözlenirken araba ve benzinden arındırılmış veri %0,5 beklentisine karşılık %1,3 olarak kayda geçti. Yükselen fiyatlar ve artan borçlanma maliyetlerine rağmen tüketicilerin taleplerindeki beklenen azalışlar gözlenmiyor. Bu durum, geçtiğimiz hafta açıklanan beklenti altı enflasyon verilerinden sonra tartışılan Fed'in faiz artış hızını azaltacağı yönündeki beklentileri baskıladı. S&P 500 endeksi %0,83 düşüşle 3958 puandan günü bitirdi. Yükselen sektörler %0,87 ile altyapı ve %0,46 ile temel tüketim olurken en çok değer kaybeden sektörler %2,15 ile enerji, %1,46 ile isteğe bağlı tüketim ve %1,45 ile bilgi teknolojileri oldu. Dow Jones Endeksi %0,12 düşüşle 33.553 puandan günü bitirdi. En çok yükselen sektörler %0,95 ile sağlık, %0,90 ile isteğe bağlı tüketim ve %0,50 ile temel tüketim oldu. En çok düşen sektörler ise %2,11 ile ham madde, %1,63 ile enerji ve %1,16 ile endüstri oldu. Nasdaq endeksi %1,54 değer kaybıyla 11.183 puandan seansı tamamladı. Avrupa endekslerinde Amerika'ya paralel olarak negatif bir görünüm hakimdi. Euro Stoxx 50 günü %0,86 düşüşle tamamlarken FTSE 100 %0,17, DAX %1, CAC 40 ise günü %0,52'lik bir düşüşle tamamladı. DAX'ta günü en çok primlenerek tamamlayan sektörler %0,82 ile finans, %0,71 ile temel tüketim ve %0,30 ile iletişim olurken en çok değer kaybeden sektörler %0,34'lük değer kaybı ile takdirsel tüketim, %2,29 ile emlak ve %1,52 ile sağlık oldu. FTSE 100'de en çok primlenen %2,37 ile IT, %0,85 ile temel tüketim ve %0,51 ile altyapı sektörleri olurken en çok değer kaybeden sektörler ise %1,83 ile emlak ve ham madde ve %1,48 ile takdirsel tüketim oldu. Yatırımcıların bugün takip edeceği ekonomik veriler arasında Amerika tarafında işsizlik başvuruları, konut başlangıcı ve inşaat izinleri, Avrupa tarafında ise Euro bölgesi aylık ve yıllık CPI bekleniyor. Beklenenden fazla açıklanan MBA mortgage başvuruları ve perakende satış verileri sonrası dolar endeksinde karışık bir seyir hakimdi. San Francisco Fed Başkanı faiz artışlarında durmanın masada olmadığını söyledi. Enflasyonla mücadelede kararlı olduklarını belirten Waller, 2023'te faiz artışına devam edeceklerini söylerken bir sonraki toplantıda 50 baz puan faiz artışı yapmaya sıcak baktıklarını ekledi. Dolar endeksi %0,14 yükselişle 106,55 seviyesinde günü tamamlarken Euro %0,18 primlenerek 1,03 seviyesinden günü tamamladı. İngiltere'de aylık ve yıllık CPI verilerinin beklenenden yüksek ve son 41 yılın zirvesinde açıklanmasıyla sterlin %0,24 yükselişle 1,19 seviyesinden işlem görüyor. Yen %0,13 değer kaybederken 140 seviyesinin altında 139,42 seviyesinden işlem gördü. Gelişmiş ülke para birimlerinden en çok değer kazanan sterlin olurken en çok değer kaybedense Kanada doları oldu.
Gelişmekte olan ülkelerin para birimlerinde ise yine karışık bir seyir hakimdi. Zloty %1.04, ruble %0.91 değer kazanırken en çok değer kaybeden para birimleri %2.59'da Şili pezosu ve %1.90'da Kolombiya pezosu oldu. Spot altın ons fiyatı %0.30 düşüşle 1773 dolardan günü bitirdi. Gümüş de benzer hareketler sergilerken %0.60 değer kaybıyla onsu 21.44 dolardan işlem gördü. Dün açıklanan verilerin etkisiyle dünya genelinde tahvil getirileri günü değer kaybıyla kapattı. Amerikan 10 yıllık tahvil getirileri 6.9 puan düşüşle %3.7 seviyesinden günü tamamlarken, İngiltere 10 yıllık tahvil getirileri 14.9 puan düşüşle %3.13 seviyesinden işlem gördü. Almanya 10 yıllık tahvil getirisi 10.9 puan düşüşle %2.19, Fransa 10 yıllık tahvil getirisi ise 12 baz puan düşüşle %2.47 seviyesinden günü bitirdi. Gelişmekte olan ülkelerin 10 yıllık dolar tahvillerinde Türkiye hariç düşüş eğilimi vardı. Brezilya 10 yıllık dolar tahvili 6.6 baz puan, Suudi Arabistan ise 6 baz puan düşerken Türkiye 10 yıllık dolar tahvil getirisi 4.4 baz puan yükselişle %9.21 seviyesinden günü bitirdi. Türkiye 5 yıllık CDS primi ise %2.41 yükselişle 570.80 seviyesinden işlem gördü. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.